Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle elimde görmüş olduğunuz bu telefon çantası yapılışını paylaşacağım. Fark ettim ki ben bu sene hiç telefon çantası yapmamışım. Çünkü her çıkarken <laughs> bir telefon çantası, böyle küçük minik bir çanta almayı düşünüyorum. Ama bakıyorum öyle bir çantam yok. O yüzden hemen yapmak istedim. Sizlerle de paylaşmak istedim. Yine çok ünlü bir markaya ait bir çanta çalıştım. Yapılışı çok kolay. Kağıt ip kullandım. 4 milim tığ ile örgüme alttan başladım ve aynı şekilde devam edip tamamladım. İki parça halinde örüyoruz. Daha sonrasında sık iğne tekniğiyle birleştirip tamamlıyoruz. Hepsi bu kadar. Toplamda yarım saatimi aldı diyebilirim. Hemen böyle yapıp kullanabileceğimiz bir çanta oldu. Ben bunu kendi telefonuma göre ayarladım boyutunu. Tabii siz de kendi telefonunuzu ölçü baz alarak yapabilirsiniz. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Düşünceleriniz benim için oldukça önemli. Yorum yaparsanız çok sevinirim. Instagram'da hala takip etmiyorsanız alta açıklama kısmına link bırakıyorum. Tıklayarak takip edebilirsiniz. Orada yaptıklarınızı beni etiketleyerek paylaşabilirsiniz. Ya da bir sonraki projemiz hakkında bana mesajlar gönderebilirsiniz. Dilerseniz şimdi beraber yapılışına geçelim.
Öncelikle kullanacağımız malzemelerden bahsetmek istiyorum. Bu şekilde elimde daha önceki projelerimde çalıştığım bir kağıt ipim vardı. Pembe renginde. Onu kullanmayı tercih ettim. Ben siz elinizde olan rengi değerlendirebilirsiniz. Bakın şu şekilde bir kalınlığı var, göstermek istiyorum. Ve genelde ben kağıt ip örgülerimde 4 milim tığ kullanıyorum. O yüzden 4 milim tığ ile örgümüzün başlangıcını yapıyoruz. İpimin ortasına tığımı yerleştirdikten sonra zincir çekmeye başlıyorum. Bir tane zincirimi çektim. Devam ediyorum. 2, 3, 20 tane zincir çekiyoruz. Tabii ben 20 tane diyorum ama kendi telefon ölçümü alarak belirlediğim bir sayı. Siz de telefonunuzu ölçerek zincir çekerseniz daha iyi sonuçlar elde edebilirsiniz. 21. zincirimi parmağımda tutuyorum. Bir tane zincir çektim. Döndüm, 20. zincirimin içerisine tığımı geçirdim. İpimi çekiyorum. Ve tek seferde çekerek sık iğnemi yaptım. Yandaki zincirden tığımı geçirdim. İpimi çektim. Bakın iki tane ilmek oluyor tığımızda. Hepsini şöyle tek seferde çekerek sık iğnemizi yapıyoruz. Yandaki zincirden tığımı geçiriyorum. İpimi çektim. Sık iğnemi yaptım. Yandaki zincirden tığımı geçiriyorum. İpimi çekip sık iğnemi yaptım. Bu şekilde her zincire bir tane sık iğne yaparak sıramızı tamamlıyoruz.
Şimdi her zincire bir tane sık iğne yaparak sıramı tamamladım. Sondaki zincirimize batmıyoruz. Daha sonrasında örgümü döndürdüm. 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Tığımın üzerine ipimi bir kez aldım. Hemen dibindeki boşluktan tığımı geçiriyorum. İpimi çektim. Bir tane sık iğnemi yaptım. Pardon, bir tane ikili trabzanımı yaparak zincirle beraber iki tane trabzan yapmış oluyoruz. Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Bir tane sık iğne atlıyorum. Diğer sık iğnenin içerisinden bakın tığımı geçiriyorum. İpimi çektim. Bir tane ikili trabzanımı yapıyorum. Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Tekrardan aynı boşluğa dönüyorum. 1, 2 seferde çekerek bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Bir tane sık iğne atlıyorum. Diğer sık iğnenin içerisine, daha doğrusu bir tane boşluk atlıyoruz. Diğer boşluğumuza batıyoruz. İki sefer çekip ikili trabzanımı yapıyorum. Tekrardan aynı boşluğa döndüm. Bir tane daha ikili trabzan yaptım. Bakın bir tane boşluk atladım. Diğer boşluğun içerisine ikili trabzanımı yaptım. Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Bir tane boşluk atlıyorum. Diğer boşluğa tığımı geçirip ikili trabzanımı yapıyorum bir tane. Tekrardan tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Aynı boşluğa dönüp bir kez daha batıyorum. İkili trabzanımı yapıyorum. Bakın bu şekilde. Hep aynı şekilde ilerleyip sıramı tamamlıyorum hemen. Şimdi son boşluğuma geliyorum. 1, 2 seferde çekerek bir tane ikili trabzanımı yaptım. Tekrardan aynı boşluğa döndüm. Bir tane daha ikili trabzanımı yaparak sıramı tamamlıyorum. Sıra sonunda toplamda kaç çift ikili trabzanımız oluyor sayalım isterseniz. 2, 4, 6, 8, 10 tane ikili trabzan yapmış olduk çift olarak. Şöyle örgümü döndürdüm. 1, 2, 3 tane zincirimi çekerek başlangıcımı yaptım. Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Hemen bakın buradaki boşluk kısmına batıyorum. 1, 2 sefer çekip ikili trabzanımı yaptım. Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Tekrardan aynı noktaya batıyorum. Bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bakın burada bu şekilde bir tane kutucuk oluşturmuş oluyoruz. Çünkü hemen bu ikili trabzanın üstüne batamıyoruz ve 3 zincir çekerek dönüşümüzü sağlayıp direkt yandaki boşluğa batıyoruz. Aynı şekilde bir sırada burayı dolduracağız. Bir sırada yine aynı şekilde boşluk oluşacak. Şimdi tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Yandaki boşluğa atlıyorum.
Bir tane ikili trabzanımı yaptım. Bir kez daha aynı noktaya battım. İkili trabzanımı yaptım. Aynı şekilde devam ediyorum. Hemen her boşluğa çift ikili trabzan yapıyoruz. Şimdi son boşluğuma çift ikili trabzanımı yaparak sıramı tamamladım. Bakın burada bahsetmiştim ya, bir tane kutucuk yapıp başlangıcımızı yapmıştık. Şimdi burada da aynı şekilde bir tane kutucuk yapacağız. Tığımın üzerine ipimi bir kez aldım. Hemen bakın birinci ikili trabzanın tepesinden şöyle tığımı geçiriyorum. İpimi çektim ve bir tane ikili trabzan yaparak burada da bir tane şöyle minik kutucuk yapmış olduk. Düz bir görüntü elde edebilmek için bunu yapıyoruz. Şimdi şöyle örgümü döndürüyorum. Bakın bu sefer altta kutucuk yapmıştık ki hemen birinci sıramızda boşluk olduğu için direkt ikili trabzan yaparak başlayacağız. 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Tığımın üzerine ipimi bir kez aldım. Hemen dibindeki boşluğa batıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Zincirle beraber iki tane trabzan yapmış oluyoruz. Bakın bu şekilde. Tığımın üzerine ipimi bir kez aldım. Yandaki boşluğa atlıyorum. 1, tekrar aynı boşluğa dönüyorum. 2 tane ikili trabzan yaptım. Yine aynı şekilde devam edeceğim. Her boşluğa çift ikili trabzan yaparak sıramızı tamamlayacağız. Bundan sonrasında istediğimiz uzunluğa ulaşana kadar bu şekilde devam ediyoruz. Bakın ben bir tarafını yaptım. Bir tarafını başlangıcını sizinle beraber yaptım. Şimdi üçüncü sıramızın başlangıcını yaptık beraber. Başta direkt ikili trabzan yaparak başlamıştık ya. Sonda da ikili trabzan yaparak, çift ikili trabzan yaparak boşluk kısmına sıramızı tamamlayacağız. 3 tane zincir çekiyorum. Hemen dibindeki boşluğa batıyorum, yanındaki yani. 2 tane ikili trabzan yapıyorum ve yine aynı şekilde devam edeceğim. Ta ki istediğimiz boyuta ulaşana kadar. Ben şimdi burada kaç sıra yapmışım? Peki 11 sıra boyunca yapmışım. Dediğim gibi ama ölçüler benim telefonuma göre ayarladığım ölçüler. Modelde biraz daha kısa tutulmuştu. Hatta birazcık daha böyle dardı. Dilerseniz modelle birebir çalışabilirsiniz ya da kendi telefonunuza göre ölçü alırsanız daha da iyi sonuçlar elde edebilirsiniz. Şimdi ben 11 sıra boyunca ilerleyip geliyorum hemen. Boyuta ulaşınca bir tane zincirimizi çekiyoruz. Hemen yandaki ikili trabzanın tepesinden tığımızı geçirip bir tane sık iğnemizi yapıyoruz. Daha sonra yandaki ikili trabzanın tepesinden tığımı geçirdim. İpimi çektim. Tek seferde çekiyorum. Yandaki ikili trabzanın tepesinden tığımı geçirip ipimi çekip tek seferde çekiyorum. Bu şekilde her ikili trabzanın tepesinden tığımızı geçiriyoruz ve bir tane sık iğne yaparak sıramızı tamamlıyoruz hemen. Şimdi son ikili trabzanın tepesine de bir tane sık iğnemi yaptım. Burada zincir çekerek dönüşümüzü sağlamıştık. 3 tane zincir çekmiştik. Hemen zincirin içerisinden tığımı geçiriyorum. İpimi çektim ve sık iğnemi yaptım burada.
Örgümüzü döndürdük. Bir tane zincirimizi çekelim. Hemen dibindeki değil bir sonraki boşluktan tığımı geçiriyorum. 2 tane ilmeğim var. Tek seferde çekerek sık iğnemi yaptım. Yandaki boşluktan tığımı geçirdim. İpimi çekip sık iğnemi yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar her boşluğa bir tane sık iğne yapıyoruz. Son sık iğnemin içerisinde bir tane sık iğne yaptım. Bir tane boşluğum kaldı. Oraya da bir tane sık iğnemi yaparak sıramı tamamlıyorum. Daha sonrasında örgümüzün diğer tarafını döndürüyoruz. Bir zincirimi çektim bir tane. Hemen dibindeki değil bir sonraki boşluğa batıp sık iğnemi yapıyorum. Bu artık üçüncü sık iğne gidişimiz ve bizim son sıramız. Sıra sonuna kadar her boşluğa tek sık iğne yaparak sıramı tamamlıyorum hemen. Son boşluğuma da bir tane sık iğnemi yaparak sıramı tamamlıyorum. Şimdi şu şekilde yapacağız. Böyle iki tane parça örüyoruz. İpimi kesmeden devam edeceğim. Bu şekilde iki tane parça ördükten sonra birleştirme işlemine geliyor sıra. Hemen şu şekilde tutuyoruz. Bakın iki örgümüzü eşit bir şekilde tutuyoruz. Arka tarafında diğer parçam, ön tarafında bu parçam. İpim burada olduğu için bu parçamı üstte tutuyorum. Şimdi bir tane zincirimi çektim. Hemen dibindeki bakın son sık iğnemi yaptığım noktadan tekrardan tığımı geçiriyorum. Karşı taraftan da son sık iğnenin olduğu noktadan tığımı geçirdim. İpimi şöyle yukarıya doğru çektim. Ve tek seferde çekerek bir tane sık iğne yaptım. Hemen alttaki sık iğnenin şöyle tutalım. Alttaki sık iğneden tığımı geçiriyorum. Bir alttaki parçamızdan da aynı karşılık gelen noktadan tığımızı geçirdikten sonra ipimizi yukarıya çekiyoruz. En üstte çekiyoruz ipimizi. İki tane ilmeğimiz oluşuyor. Tek seferde çekerek sık iğnemi yapıyorum. Benim bu ipim birazcık kalın olduğu için beni zorluyor şu anda. Normalde bu kadar zorlamıyor ama bu birazcık kalın olduğu için beni zorluyor açıkçası. Zor çekiyorum fark ettiyseniz. Şimdi alttaki sık iğnenin içerisinden tığımı geçiriyorum. Arkadan da karşılık gelen noktadan tığımı geçirdikten sonra ipimi tığ yardımıyla üste çektim ve bir tane sık iğnemi yaptım. Bakın bu şekilde ilerlemiş olduk. Şimdi şu ikili trabzanların olduğu noktaya geliyoruz. Hemen şöyle boşluktan geçirirsem tığımı daha kolay olacak. Boşluk kısmından tığımı geçirdim, ipimi çektim ve sık iğnemi yapıyorum. Bir kez daha aynı noktaya battım. İki tane sık iğnemi yaptım. Şimdi alttaki boşluğa geçiyorum. İpimi çekiyorum. Sık iğnemi yaptım.
Hemen alttaki bir tane, bir tane daha sık iğnemi yapıyorum. 2 tane sık iğnemizi yapmış olduk. Bir alttaki ikili trabzanlara geçiyoruz. Şöyle boşluktan tığımı geçirdim. Sık iğnemi yaptım. Tekrar aynı yere batıyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Bakın bu şekilde. Bence bu ikili trabzanların arasına iki tane sık iğne batmak yeterli oldu. Bakın gayet düz bir görüntü oldu. Diğer türlü fazla batarsak birazcık böyle genişleme yapabilir. O yüzden iki tane yeterli oldu ama yine de böyle çok kastığını hissederseniz 3 tane de batabilirsiniz. Arada 2, arada 3 tane de sık iğne yapabilirsiniz. Bu tamamen elinize ayarına ve ipinize göre farklılık gösterecek. Dediğim gibi benim ipim birazcık kalın olduğu için belki yeterli gelmiştir. Şimdi bu şekilde şu köşeye kadar ilerliyorum hemen. En sondaki ikili trabzanıma 3 tane sık iğne yaptım. Böyle dönüşüm biraz daha kolaylaştırsın diye hemen burada sık iğne ile başlamıştık ya taban kısmında. Sık iğneden tığımı geçiriyorum. Arkadan da aynı noktadan tığımı geçirdim. Bir tane sık iğnemi yaptım. Aynı noktaya tekrardan batıyorum. Bir tane daha sık iğne yaparak bakın şu şekilde dönüşümü sağlamış oldum. Devamında hemen yandaki sık iğneden ve arkadaki sık iğneden tığımı geçiriyorum. İpimi çekip sık iğnemi yapıyorum. Bu şekilde her sık iğneden tığımızı geçirip bir tane sık iğne yaparak birleştirmeye devam ediyoruz. Sıra sonuna kadar ilerledim sık iğneler yaparak bakın. Şurada dönüşümüzü nasıl sağladıysak burada da aynı şekilde yapıyoruz. Hemen birinci sık iğneye battım ya, tek sık iğnemi yaptım. Aynı noktaya tekrardan dönüyorum. Bir tane daha sık iğnemi yaparak şöyle bir ovalimsi dönüşümü sağlamış oldum. Yandaki ikili trabzanlarda batıyorum. Bir tane sık iğnemi yaptım. Tekrardan aynı noktaya batıp bir tane daha sık iğnemi yapıyorum. Bir sonraki ikili trabzana atlıyorum. Bir tane sık iğnemi yaptım. Hemen bir sonraki değil, aynı ikili trabzan içerisine battım. Bir tane daha sık iğnemi yaptım. Aynı şekilde ilerleyeceğiz. Buradaki gibi her yatay ikili trabzan içerisine iki tane sık iğne yaparak şuradaki sık iğne kısmına geldiğimizde de bir tane sık iğne yaparak ilerleyip sıramı tamamlayıp geliyorum hemen. Şimdi son sık iğnemin olduğu kısma kadar ilerledim. 1, 2 tane zincir çekiyorum. Ve ipimi burada keserek artık çantamızın gövde kısmını tamamlıyoruz. Bakın bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi sıra geldi askı kısmına. Öncelikle askımız saç örgüsünden oluşuyor. Yani tığ işi bir örgü değil. Direkt elimizde saç örgüsü yaparak örüp geleceğiz. Onun öncelikle boyutunu ayarlamamız gerekiyor. İpini omzuda tutup ne kadar uzunlukta istiyorsanız o boyutta ayarlıyor olmanız gerekiyor.
İstediğimiz boyutta ayarladıktan sonra bakın bu şekilde 4 kat ipimiz var. Daha sonrasında bunu da şu şekilde yapacağım. 3 tane ipe ihtiyacımız var ya, normalde 4 kat yapıyorum. Ortada çünkü çift kat bırakmak istiyorum. Birazcık böyle kalın olsun, çok ince olmasın diye askımız. Daha sonrasında şöyle ipimi üzerine attım. Bu ipimi üstüne aldım. Buradaki çift ipimi üstüne atıyorum. Şöyle başlangıcımızı yaptık. Atıyorum. Bir tane buradan attım. Bir tane bu taraftan attım. Normal saç örgüsü örgümüzü tamamlayacağız askı kısmında. Bakın. Hep bu şekilde ilerleyip tamamlıyorum şimdi. Bu şekilde askımızı tamamladıktan sonra sıra geliyor sabitleme işlemine. Buraya dikerek sabitleyeceğiz. Hemen şöyle iç kısmına yerleştiriyoruz. Bir tane iğne yardımıyla bakın aynı renkli ipimi geçirdim. İç tarafına yerleştirdiğim askımızı buraya sabitleyeceğiz. Aynı renkte olduğu için zaten dikiş işleminiz çok fazla gözükmüyor, merak etmeyin. Yine de böyle küçük tutmaya çalışırsanız dışarıda görünen kısmı normal bir şekilde bakın buraya birkaç kere dikerek sabitleyeceğim. Bakın bu şekilde buraya diktim. Daha sonrasında içten herhangi bir yerinden şöyle düğümleyelim ipimizi. Ve ipimizi keserek tamamlıyoruz. Bakın bu kadar. Aynı şekilde diğer tarafta da dikme işlemini gerçekleştirip çantamı sabitleyeceğim. Ekstra farklı bir şey yok. Hepsi bu kadar, gayet kolay oldu. Hemen böyle yarım saatte yapabileceğimiz bir çanta oldu. Yine de ben sizlere fikir olması açısından ölçümü vermek istiyorum. Bakın şu şekilde ölçtüğümde bitmiş hali 12,5 santim. Bu şekilde ölçtüğümde ise 18 santim uzunluğunda çantam. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.